Sırrı Süreyya Önder, Allah gani gani rahmet eylesin. Ben bir kere bir şey söyleyeyim. Birisi bana mesaj atmış. Demiş ki Sırrı Süreyya Önder vefat etti. Ben çok sevindim. Senin görüşün ne? Dedim Allah belanı versin. Onun yerine sen öleydin keşke. Şerefsiz dedim. Sırrı Süreyya Önder'in vefat haberini alınca gerçekten çok üzüldüm. Onunla ilgili çok güzel görüntüler de var. Kızı babasına yazdığı mektubu okudu. Mektup uzun ama Ceren'in o zor bir şekilde ayakta duruşunu bir görmek isteriz.
Şimdi tüm renklerim de senin olsun. Gerçi sen orada da dostlarını bulursun. Artık dinlen turna kuşum. Biz iyi olacağız.
Turna kuşum, turnam.
Çocuklara hep seni anlatacağız. Şakaların ağzımızda eğreti dursa bile taklit etmeye çalışacağız.
Evet.
İçimde tam tarif edemediğim bir huzur var şimdi. Artık mücadele etmek zorunda olmadığını bilmenin huzuru.
Annesi tabutunun başından ayrılamıyordu. Güzel bir insan annesi gerçekten. Hani bilmezsin, tanımazsın, uzaktan farklı düşünürsün ama tanıdığın zaman dersin ki aa böyleymiş. Evet, bu da Sırrı Süreyya Önder'in annesi. Evladını son yolculuğuna uğurlarken ondan ayrılmak istemiyor.
Tabii yani bu konu, hani bu terör konusu biliyorsun. İşte memleketimizde çok analar ağladı. İnşallah tamamen tarihe gömülsün. Yani Sırrı Bey hak vaki oldu, eceliyle vefat etti. Ama bu terör vesaire durmazsa insanlar zamansız da çok insan ölür. Onun için